Selamlar. Ben Yigoman Gaming kanalından Yiğitcan. Evet, bugün sizlerle kitap serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bugün hangi kitapları aldım? Bir göstereyim. Ben almadım tabii. Benim sokağa çıkmam yasak. Annem aldı. Canım sıkılıyor abi. Ne kitap okuyorum. Başka bir şey yapamıyorum. Ders yapıyoruz öyle. Evet arkadaşlar, video girmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açıp benim yeni videolarımı görebilirsiniz. Abi korona ile ilgili anons veriyorlar. Benim video çekerken mi ya? Tamam. Dikkat diyor. Tamam neyse, orayı boş verelim. Boş verin orayı. Arkadaşlar size altta iki kanalın linkini bırakacağım. Bir tanesi Yusuf Yavaş. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Yani kendi aramızda ay farkı falan var arkadaşlar. Ben 10 Ocak'ta doğdum. O da işte yakında 12'sine girecek. Arkadaşlar onun kanalına da abone olabilirsiniz altta. Her videoda ikisinin linkini de koyacağım. Onu Yusuf'u çok seviyorum ya. Hep onu öpüyorum buradan. İzmir, ben Karabük'ten ona selamlar. O da İzmir'de oturuyor. İkincisi Enes Eratça. Arkadaşlar o benden büyük. 15 yaşında diye biliyorum ben. Arkadaşlar onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Onu da çok seviyorum. İkisi de çok YouTube'da sevdiğim en iyi arkadaşlarım. İkisi bak, ikisi. En sevdiğim ikisi. Oğlum ben niye konuşamıyorum lan? İkisini de çok seviyorum. YouTube'da sevdiğim en iyi arkadaşım. Onu baştan belirteyim. Aynı şehirde olmasak da yine de seviyorum. Evet, çok uzattı. Onlara da abone olmayı unutmayın. Ondan sonra şimdi geçiyoruz. İlk kitabımız abi 7 lira. Bu 4 kitap var arkadaşlar. 25 lira. 7 lira şöyle ters gözüküyor. 7 TL arkadaşlar. Sayfa sayısı oğlum bir dur la, sayfa 111. Bakın. Arkadaşlar bulmacalı bir kitap. Yani gidiyorsunuz. Bak, Gözyaşı Gölü, Deltora Gözyaşı Gölü, altın kitaplar. Yine her zamanki gibi efsaneye benziyor. Okuyacağım, bitireceğim her zamanki gibi. Şöyle göstereyim. Siz de alabilirsiniz. 7 TL. Tabii sizin oralarda kaç TL'dir bilmiyorum. Çok güzel. Efsane. Evet arkadaşlar, ikinci kitabımız Kara Ok. Bakın bakın kaç tane serisi var. Görüyor musunuz? Dolu dolu. Tabii bu Karaok'un serisi değil. Baştan belirteyim. Bu da 5 lira. 5. Bak 5 5 tokat yersiniz de. 5 lira. Efsane.
Efsanesin oğlum sen. Efsane bakın efsane. Bunu okuyabilirsiniz. 128 sayfası var. Abi bak içinde resim yok. Ben resimsiz kitapları severim. Bakın bunun içinde de resim yok. Ve göstereyim. O resim değil. O yeri başlıktaki şey resim değil. Bak. Bakın arkadaşlar o tanıtım. Onu öyle göstermişler. Resim değil o. Değil değil mi lan? Rezil etmeyin benim 600 kişilik yani 650 kişi falan var yani. Bir durun rezil etmeyin bize. Ha bakın arkadaşlar bu bulmaca yerleri yani oraları göstermiş. Bilmiyorum. Üçüncü kitabımız. Bakın bu seriyi çok seviyorum ya. Vallahi ben bunu göstermişim elimle. 7 lira. Vallahi bunu yemin ederim çok seviyorum arkadaşlar ya. Bakın bakın okuyun. Videoyu durdur buraya oku. Kesinlikle oku burayı. Bakın burayı okuyun. Sonra da annenize babanıza deyin. Anne bana bu kitaptan al. Korkunun Günlüğü Saxby Smart. Dördüncü kitabı arkadaşlar. Simon Chester yazmış. Efsane. Okuyacağım. Vallahi çok merak ediyorum. Yemin ederim. Çünkü ben Saxby Smart serilerini çok seviyorum. Onu da bir gün gösteririm. 6 liralık kitap. Şöyle 6 TL. Hepsini de yazmışlar bu arada. Alacakaranlıkta Gençlik dizisi. Thomas Mann yazdı arkadaşlar. Hatta şuradan yakınlaştırıp göstereyim. Videoyu durdur ve bu adamın hayatını oku. Burayı oku. Okumadan geçme. Videoyu durdur, burayı oku. Benim için, bu adam için. O da çok iyi bir yazar. Bu da 160 sayfa arkadaşlar. Alabilirsiniz. Güzele benziyor. Resimsiz. Bu da resimsiz arkadaşlar. Ben resimsiz kitapları seviyorum. 10 yaş ve üstü. 10 yaş. 10 yaşın altındaysan alma. Bu kadar kolay. Korkunç çünkü. Bir de korkunç değil yani. Öyle. Bu da 160 sayfa. Bu da 160 sayfa ikisi. Bu 128 sayfa söyledim. Bu da 111 sayfa. Evet şöyle birlikte hepsini göstereyim. Bakın. Bak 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 gel. Gel buraya Alacakaranlıkta. Dördü 25 lira arkadaşlar. Hepsi efsane. Bir de son bir kez bir şey diyeceğim. Eğer bu videoya 35 like gelirse arkadaşlar Yigo'nun görevi birinci bölüme başlayacağız. Aşağıya Yigo'nun görevi bir ceza gibi yani bir şey üstüne Yigo'nun görevi bilmem ne diye yazabilirsiniz. Mesela Yigo'nun görevi suratına yoğurt sür veya Yigo'nun görevi kulaklığı son sese doğru aç bilmem ne, öyle şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapmak istersiniz? Aşağıda koyduğum arkadaşlarıma da abone olun. Bana da abone olun. Videomu like atın. Dediğim gibi 35 like gelirse onu çekeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.